Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında Minecraft oynuyoruz. Hatırlarsanız en son sınama yapmıştık yer altında. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ev yapmayı düşünüyoruz. Böyle bir alan bulduk. O diğer taraftan taşınmak zorunda kaldık. Çünkü kar biyomunda gerçekten şartlar çok zor. Ekin ekiyorsun çıkmıyor, bitiyorsun çıkmıyor ve insanın içini karartan bir yer. O yüzden böyle bir yer bulduk. Karşımızda köy var. Şurada da o lavuklar var. Adını siz söyleyin. <laughs> Köy düşmanı. Ekmek düşmanları var orada da. Video dışında odun kastık. Yani ekstra bir şey yapmadık. Şimdi daha yeni 2 dakika falan oldu hani başlayalı bu duvarları dizmeye. Krokiyi çiziyor gibiyiz şu anda. Uğur kendi kafasına göre bir şey yapmış da.
Burası bir şey yanlış oldu. Yanlış oldu, dur.
Hocam şöyle bir sıkıntı var.
Ya şunları bir kaldıralım kanka ya. Şunları bir kaldır ya.
Harbi. Bak şöyle bir sıkıntı var.
Gerçi chestleri kaldırırsak patlıyor.
Burayı niye full yaptık? Mesela full niye yaptık burayı bence?
Dur dur, ben bunun simetrisini ayarlayacağım kanka, sen dur.
O zaman burayı da yapacağız hocam.
Ben buranın ayarlayacağım. Sen sakin ol.
Bak buradan gel bence bak. Şöyle. Tık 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 tık.
İşte öyle yapacağım da simetrik olacak mı o zaman? Onu hesaplıyorum kanka.
Ya kanka simetrik olacak sanki şey mi ya? Allah Allah.
Lan oğlum öyle deme.
Biz oturacağız kardeşim, birine mi vereceğiz ya?
İşte buradan başlaması gerekiyor mesela.
Kanka hikaye nereden başladı ben sana anlatayım. Duvarın köşeye de kahverengiden. Aha yağmacılar geldi lan.
Abi geldiler abi.
Vur.
Hı.
Lavuklar geldi. 4 tane.
Nerede?
Gel bu tarafta.
Döböldürelim.
Bana bakıyorlar hepsi. Dövelim gel. Döver miyiz?
Bekle. Ok alayım. İpneleri
Varsa bana da atsana. Gerçi yayım yok ki. Buradan alayım.
gerilir bir yay.
Bir ölür <laughs> falan diye öyle.
Yayım nerede lan? Benim enchantlı yayım vardı.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Kanka şimdi benim şöyle kafamda şöyle bir şey var. Sen burayı kır da. Bunu bence düz yapalım bu tarafa. Bak çap olsun sadece. Ha, sen orayı da mı öyle yapacaksın? O zaman dört tarafı.
Evet.
Tamam.
Dört köşeli işte aynen. Dur şimdi
Senin gibi yani. Köşesiz değil diyorsun ha.
simetrik oldu şimdi bak. 12'ye 12 de oldu.
Kardeşim simetri hastalığın mı var?
Cam da koyabiliriz şimdi. İkili kapıyı ayarladım bak.
Dümenden diyorsun ha.
Bak şimdi burayı say. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 1, 12.
Şimdi hocam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12.
Böyle mi olsun diyorsun?
Evet. Bu iyi.
Şu renk uyumu nasıl?
Sana şimdi bir önerim olacak. Dur. <chuckles> Biraz gülebilirsin ama.
Şöyle bakayım.
Bak.
Pembe mi?
Aynen. <chuckles>
Ben de onu diyecektim. Hatta ortaya pembe çekeyim.
Ne dedin?
Ama çok yok ki ondan. Var mı o kadar?
Yok yok. Bilmiyorum bu kadar olacak.
İşte olmaz olmaz yetmez.
Emin değilim ama.
Dur kanka. Şunu ne yapalım biliyor musun?
Ortaya ha. Bir dakika, olabilir o. Ortaya da şunun şeklinde de bir yuvarlak yapalım.
Anladın sen onu.
Kenarların şeklinde mesela şu.
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Bak şu.
Bekle, tam ortayı bulmam lazım.
Şu.
Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Mesela. Şu.
15 yani 7 oradan 7 ondan 14, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Oğlum niye koymuyor?
7 bırakacağız. Tak, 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 tak olacak.
Bendeki bitti.
Şuradan dur bekle, buradan da sayacağız. 1.
Kanka bence böyle olsun. Ha, uzaklık farklı oldu ama bir tık. Çok olmuş yani.
Dur. Kanka şunları bir kır ya. Kafamı karıştırıyor ya.
Kırayım. Sen niye bir ibnemsi oldun?
Kanka güzel de şey, simetrik olsun daha güzel duruyor kanka. Ben onun peşi.
O zaman kır kanka hepsini.
Sana Cheri Cheri Lady diyorum işte kanka. Anlamıyorsun. Şimdi şuradan ben buraya bir şekil yapmaya çalışacağım. Dur ya.
Hoca ben sana 6 tane vişne ağacından atayım. Kiraz ağacından. Ben gidiyorum.
Ama kafamı
Oğlum kolezyuma benziyor lan ev.
Her köşesi.
Bu da giriş çık. Oha ne yaptın oğlum? Bu kadar var mıydı lan? Damalı. Damalı yapıyorsun ha? Yoksa yamalı mı yapıyorsun?
Güzel oluyor.
Öyle olmuş kanka.
Heh, gelin. Gelin kuzularım gelin. Mal bu bug'da kaldı bak. Heh, güzel ittirdin ha.
Yok. Tamam.
Şimdi burada simetrik olacak kanka. <laughs> Simetrik sayıcı. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Neresi simetrik kanka? Hepsi aynı ya.
5'e 5 olacak kanka.
Oğlum hepsi aynı.
1, 2, 3, 4, 5. Sen bu kapının olacağına eminsin.
Evet ora kapı olacak da açma şimdi.
Lan gitme lan.
Ya kanka yapacağın işi niye kırdın ki?
Dur dur.
Ben bilerek kapattım onu.
Gitsin oğlum ne olsun.
Dur beyaz mı yapalım kapıyı peki?
Tamam dur. Kapıyı kanka pembe güzel durur gibi.
Pemben var mı?
Emin değilim. Var var ha, neye emin değilim ama. Dur kırma oğlum.
Ver bana, ben hemen iki tane kapı yapayım geleyim.
Bekle ben yaparım.
Oğlum o zaman samanı ver de şu lavuklar kaçmasın.
Ya kaçmaz oğlum. Nereye kaçacak?
Ha nereye gitmiş, nereye kaçmaz. Bu ne yağmur ya? Uyusak geçmiyor mu bu yağmur ya?
Nerede lan diğeri? Hı.
Burada bak.
Ulan İbne nereye gidiyorsun? O kadar mesaimiz var.
Bir uyuyalım ya. Gel gel uyuyalım. Gönüllü sürgün. Lebur.
Sokayım da.
<laughs> Sokayım da.
<laughs>
Nasıl yemedi lan onu? Oğlum üçü de buradaymış. Hani öldürmüştün sen bunları?
Denizde okla öldürdüm. Denizden çıkarmadım. Lan burayı niye kırdın ama? Voluntary Exile.
Oo, var ya. Aa, bu ne lan? Ne verdi bana bu? Uğursuz şişe verdi kanka. Kötü kehanet 3. Vay anam. Vay anam vay.
Yani bu buraya ne
Dike benzemiş kanka. <laughs>
<laughs> buraya ne yapacaksın kanka?
Dike benzemiş kanka.
Bir şey oldu olacak şu.
Ya mesela çatı tarzı sen buraya balkon tarzı yapmak istedin ya. Onu bozdu biraz ama mesela ben de şuraya mesela cam koyduğunu mesela,
Hı hı. Hı hı.
anladın mı?
Yani <laughs> anladım da bak şu da olabilir. Mesela buralara şey değil de çit koyarız mesela.
Parmaklık gibi. Aynen yani.
Aynen. Çit, demir olabilir ya da.
Ya bunu kırayım mı yani?
Kanka bu arkada cam koyacaksak zaten buraları full cam yaparız şuraları. Eğer cam diyorsan. Ama balkon diyorsan da balkon olur.
Ya sen balkon istedin. O yüzden balkon yapalım.
Ya burayı oda da yapabiliriz bu arada. Uğur, cam yaparsan oda olur.
E tamam balkonlu olur kanka. Balkon da bir odası.
Yani tamam sen ne diyorsan o olsun. Sen burayı bir kafana göre yap bir.
Biraz dike <laughs> benzedi ama.
Ben şuraya devam edeyim. Çatıyı bir halledersek kanka işimizin %99'u.
Abi abi tas abi tasma nasıl olsun kafana göre yap abi.
Oğlum şu koyunlar <laughs> biliyorum onu da.
Biliyor musun?
Koyunlar artık yün üretsin ya.
Abi tasma nasıl olsun kafana göre kardeş.
Uğur çok Türk iş şey izlemiş. Zurna.
Yok kanka şöyle eski eski mimler ya.
Biliyorum biliyorum. O yüzden diyorum ya. Türk iş zurna diye. Niye o? Ha şurası işte.
Senin orası nasıl oluyor ya? Şurada da sen kıracağız diyordun değil mi?
Evet altını kıracağız kanka.
Burası değil lan. Şurası değil. Burası mı?
Hı. Kanka şöyle koysam olur herhalde.
Hı.
Dur bakayım. Tık aynen öyle.
Bak tek helal. Şimdi buradan devam ettiriyorum değil mi? Çık. Çık.
Hayır. Buradan kanka.
Evet böyle.
Hayır buradan.
Hı.
Lan onu. Ha doğru onu kıracağım. Pardon.
Kıracağız mı?
Yanlış yükseldim. Yok yok hayır onu değil. Abi neyi kırdın ama?
Şuradan yapacağız.
<laughs> Aynen.
Tamam tamam dur. Lan oğlum çık.
Lan vurma vurma.
Vurmadım oğlum. Bilerek vurmadım ya.
Bak yine kırdın. Onu kırma Uğur.
Dur. Şöyle gideceğiz oğlum işte.
Uğur.
Ha. <laughs> Olmadı.
Uğur.
Dur.
Kanka bir bana. Heh. Buradan koyarsan olur. Kanka şöyle bakacağım.
Koy lan o zaman.
Tık.
Tam burada bir ibnelik yok.
Yani çok havalı durdu. Sen kanka ışıklandırmayı yap, in aşağı. Ben de aşağıdan kırmaya başlayayım.
Landıralım.
Gideyim, evet. Koyun yünleri de çıkmış.
Aa, merdivene ışık koyamıyoruz.
Nasıl? Slaplere koy.
Biliyorum. Her tarafta yok ki oğlum slab. Ön tarafları.
Kanka dört bir yana koysan yeter. İşte, yani bence. Demir yok mu?
Slab'e de koyamıyorum.
Slab'e koyulur ya. Niye koyulmuyor?
Koyulmuyor gibi. Koyuldu bir tane. Bir tane koydum da.
Abi iyi insanların başına niye böyle şeyler geliyor?
Kenarlara koyayım ya. Tam duvarlara.
Duvarlara, duvarlara. Kanka sana da balta yapayım mı?
Bir demir baltanı alırım ya.
2 tane yaptım. 3 tane yaptım. 3 tane yeter.
Abi.
Mimar Selim'in küçük dokunuşlarıyla böyle mesela. Bunu düz cam yapayım mı lan? Düz cam da yapılıyordu.
Tamam.
Böyle miydi? Böyle miydi? İnce cam. Yok be, düz cam böyle daha iyi. Blok cam değil mi?
Bir tane dövüp öldüreceğim bunları ha.
Buradan da dışarıyı seyretsinler kanka.
Yatakları nereye koyalım? Buraya koyalım. Bak. Dokunuşa bak. Tak. Tak.
Tam bir gamer yatağı ya. Direkt kapının yanında.
Yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
Nasıl oldu? Pencerelere bak hocam.
İbneleri bir çiftleştireceğim dur. Ha güzel oldu kanka. Eline sağlık.
Bence böyle okey. Şuraya da bir dörtlük atayım.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hadi çiftleşin bakalım.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Evet, şimdi şöyle yaparız.
Hı.
Ya ne oldu lan koyun? Çık lan. Oğlum çık.
Lan dışarı çıkıyor bunlar.
Nereden kanka?
Atlarlar buradan.
Oğlum kapat o zaman orayı. Buraya böyle işte.
Neyi yapacağımıza karar verdik mi burayı?
Ha, orayı mı?
Yok buraya öne. Ha.
Kanka burayı çit yapalım ya istersen. Cam da oldu. Bir cama bak. Ah.
E sen bilirsen balkonumsu olsun istedin ya, o yüzden ben. Benim için cam daha güzel durur mesela.
Balkonum suya şimdi. Gerek yok da cam kalmadı. Aşağıda var mı? Oğlum hepsi yukarı gidiyor bu arada. Uğur. Lan çıkın lan. Varmış bir 64.
Bakalım kanka.
Ne oldu?
Lan oyun dondu.
Oyundan çıktın sen. Oyundan attı seni.
Aa, atsana bana öyle.
Kanka bir saniye. Git lan buradan. Bir saniye şurayı kurtarayım Uğur. Ondan sonra atacağım sana da. Evet arkadaşlar. Minecraft evimizin
<laughs>
yaklaşık 3 saatin sonunda Minecraft'taki evimizi tamamladık.
Güzel oldu.
Üstü bu şekilde. Tabi buralara işte çit mit falan ekleyeceğiz ama gerçekten uzun uğraşlar sonucunda yaptığımız ev bu. Şöyle dışarıdan da gösterelim hemen. Bu içerisi böyle. İşte buralara yeni eklemeler olacak. Aşağıyı da aşağı yapmak istiyoruz.
Yavru kaldı.
Ya onu şey yaparız ya, çıkarız. Buraları böyle yaptık. Şöyle gösterelim.
Abi kafanızı kim bu zamana kadar bunu mu yaptınız şekli.
Gerçekten şu çatı falan yaklaşık bir saat uğraştırdı. Ya şurayı böyle yaptık da burayı değiştireceğiz. Bura böyle çok çirkin oldu bence. Burayı değiştiririz.
Nere kanka? Neresi la?
Balkon.
Kanka şuraya böyle bir dikik şey tutamak onu unuttum ben.
Yapacağım dur. Dur.
Ama kütükle kanka. Çevirme onu.
Ne yok, ben odunla değil çubukla, direkt çubuk yapacağım kanka. Şöyle.
Bence kütükle daha iyi duruyor.
Bak şöyle yapacağım, dur be.
Haberin olsun.
Yani
Nasıl?
güzel. Şu altına da koyabilirsin şöyle. Altına koyup şuradan da.
Dur bir tane daha yapayım o zaman. Ben tam bir tane yetecek kadar yaptım. Merkel'e mürkül diyorum Uğur'a, başka bir şey demiyorum. Nasıl?
Şu üstten de birleştirirsek.
Yani üstten
Şaka yaptım, tamam.
birleştirince böyle oluyor.
Bence güzel değil mi?
O aslında var ya, buraya şey yapacaksın. Enchant gibi full. Buraya enchant yapacaksın kanka. Dışarıda kalsın.
Aynen. Mantıklı bu arada bence. Olmadı evden de şöyle bir geçiş açarız, anladın mı?
Basama, aa aynen şeyin altından, merdivenin altından. O ama ocakları oradan alacaksın.
Aynen. Merkür'e mörkür. Neyleri?
Ocaklar burada ya, ocakları almak lazım altından geçiş için.
Hmm.
Neyse, bu bölümün burada sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.